Merhaba çocuklar. Bugün biz ne yapacağız biliyor musunuz?
Saç kestireceğiz.
Evet, Asil Aslan'ın saçlarını kestireceğiz. Değil mi Asil Aslan? Heyecanlı mısın? He? Heyecanlı mısın? Evet, birazdan Asil Aslan'ın saçlarını keseceğiz. Bakalım nasıl olacak?
Çok eğleneceğiz.
Asil. Asil.
Acı.
Heyecanlı mısın? Hı?
<laughs> Çok komik oldu.
Düzelt saçları.
Yo, inme inme, nereye iniyorsun? Hayır hayır hayır, saç
İnme
İnmek yok.
keseceğiz.
inme, bak bak öyle olmaz.
Dur bakalım amca kessin bunlar.
İnmeyeceğiz.
Oo. Öyle.
Çok komik oldu.
Şimdi ne yapacak biliyor musun? Zzzz yapacak.
Nasıl kesiyorsun saçı?
Korkma, tamam mı?
Tamam, sen göster modelini.
Hani acı.
Modeli bir süre göstereyim sana.
Bakalım nasıl olacak.
Acımaz acımaz.
Ucu solamdır hem sağımdır.
Bebeğim.
Öyle deme lan.
Sonra o bize dondurma alsın, tamam mı?
Devlet adamıyız. <laughs>
Dondurma.
Asil çok güzel olacaksın biliyor musun?
Bil de çaktırma.
Ya evet ya, nasıl olacağını çok merak ediyorum Asil Aslan.
Hı? Biz de çok merak ediyoruz.
Ha böyle olacak oğlumun saçı. Çok güzel olacak. Ay.
Şimdi bana bir açıcı verin bakalım gençler.
Asil Aslan acımayacak, tamam mı?
Abla.
Acı.
Önünü ben kestim.
Ha?
Evet, bak Asil fıs fıs yapıyor amca. Çok güzel olacak saçları.
3 senede uzamış.
Evet.
Evet.
Benimki gibi.
Oğlum bayağı varmış.
Ama biraz daha
Çocuk 3 yaşında oğlum.
Tam 3 olmadı bak.
kısası oldu.
2 sene
<laughs>
8 ay falan olmuş.
Aferin benim oğluma. Çok uslu duruyorsun.
10 aylık ben oturdum, ben tıraş ettim, hiç ağlamadım bile.
Baba Tara.
Evet tarıyor.
Evet tarak oğlum.
Evet amca tarıyor saçlarını.
Ama bu da çok şey kaygan.
Saçın.
Tamam oğlum. Hala da diyebilirsin.
<laughs>
Şimdi bak şöyle yaslan geri bak. Yaslan yaslan, arkanda şey var bak, korkma bak.
Aferin sana.
Arkanda şey var bak, yaslanabilirsin.
Aslan, yaslan.
Heh,
Tamam tamam.
Tamam
korkma korkma.
Korkma.
korkma korkma.
Heh.
Hocam bunun saçı sanki sağa yatacak gibi.
Çok güzel yapıyor.
Asil çok güzel oluyorsun.
Oo.
Çok güzel oluyorsun.
Arkası çok güzel.
Hoşuna gitti mi? Hı? He, hoşuna gitti mi?
Sen eve mi geçeceksin?
Evet çok güzel.
Tamam.
Asil Aslan nasıl oldun? Güzel oldu mu?
Ay.
Açacağız biraz bekle.
Ya çok değişik oldun sen. Hı, ama çok güzel oldu böyle.
Ben de 3 yıl kesmeyin deyince çocuğum dedim herhalde.
Kakülü ne?
Ara sıra kendileri kesip gönderin.
Düştü mü saçlar? Evet saçların düştü.
Yok lan kesmedik ya. Ya uçlarında böyle gözüne şey yapanları birazcık alıyoruz o kadar.
Anne benimkini anne benim bebeklik saçlarımı saklıyor musun?
Evet. Saklıyorum.
<laughs> Gıdıklıyor mu oğlum makine? Gıdıklıyor mu biraz?
Gıdı gıdı mı yapıyor Asil Aslan?
Tamam.
Acıyor mu Asil?
Yok. Gıdıklanıyor değil mi?
Gıdıklanıyor musun?
Yapma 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 yapma
Yapma yapma.
Pudra sürsene sen.
onu yapma onu yapma. Gözüne Vurmadı oğlum oraya.
Vurmadı o, vurmadı. Pudra sürdü oraya.
Pudra sürdük oraya.
Ne yaptı?
Ya yapışmasın
Abi niye vursun sana ya?
Krem sürdü krem.
saçların diye ya.
Krem sürdü oğlum oraya.
Çok tatlış oldun. Hoşuna gitti mi?
Dur ama fazla kıpırdatma başını. Kafanı kıpırdatma fazla.
Kıpırdama, kıpırdatma kafanı.
Karşıya bak.
Bilmiyorum muhtemelen de.
Yüzün. Baksana bunlar hep etti.
Evet oğlum.
Evet aynada kendine bak.
Anne aslında şu saçını saklayalım.
Saklayalım.
Şu kadarını. Bu kadarını Ne kadar olur?
Tamam saklayalım.
Bendeki ne kadar olur bilmiyorum.
Evet makasla kesiyor şimdi.
Evet kesiyor oğlum.
Bu ağacı. Ya çok yakışıklı oldu.
Evet. Kim arıyor?
Hoşuna gitti mi? Güzel oldun mu Asil? Ha? Bak bana. Bana bak bana.
Bak aynada bak kendine bak.
Efendim.
Kim de kesin.
İyi güzel kesmesi var ama değil mi? Şak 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 ediyor. Yumuşacık da olunca.
Anne anne. Baba ağacı de.
İyi mi böyle abi?
Evet kesti.
Oğlum çok güzel oldu bak saçlar oğlumun.
Çok güzel oldun. Yakışıklı oldun. Allah'ım.
Saçını yıkasın mı? Yıkasın.
Sıra.
Saçlarıyla oynandı ya.
Asil uykun mu geldi? Hı? <laughs>
Berber koltuğu.
Ertuğrul Alp'e de benzedi.
Dur aslan.
Asil Aslan uyudu. Asil Aslan uyudu.
Öyle kalsın ya.
Ne oldu?
Abi sağ oturursun.
Ne oldu?
Sağ ol. Ayaklarına sağlık.
He, gıdıklandın mı?
Hadi öyle yapma bak. Yapma bitsin hadi tıraş. Aferin sana.
Aferin sana. Aferin. <laughs> Çok mu komik?
Doğduğunda nasıldı lan? Saçlı mıydı bayağı?
Asil bana bak. Evet çocuklar, Asil Aslan'ın saçları bitti. Çok yakışıklı oldu. Göbüşüne kıl mı girdi? Hı?
Tamam hadi.
Hadi bakalım bir bay bay yapalım şimdi. Bay bay. Görüşürüz. Asil.